İzleyicilerimiz de muhakkak isterseler araştırabilirler. on iki Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki tutulmayla o kadar çok benziyor ki ve burada akla ne geliyor? Tarih tekerrürden ibaret mi diye bir söylem geliyor aslında baktığımızda.
Yani e, otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı arifesi. Bu kez de öyle bir arifede miyiz acaba?
Evet. Aslında öyleyiz. Yani açlık savaşları, tek tanrılı din.
Yeni şeyler mi olacak diyorsun?
Ee, çok da böyle kanalınızı tehlikeye atmamak için farklı şeyleri söyleyemiyorum. YouTube kısıtlama koyuyor biliyorum. Cinsiyetsizleştirme, köle, köleleştirme, kıtlık bilincine alıştırma. E, bunların çoğu da aslında yapay ve bilinçaltına kodlanarak da yapılıyor. Şimdi mesela hiç e, böyle bir söylemde bulunmamış olsaydık bizler veya farklı yayın yapanlar, halk böyle bir e, stok yapma ya da kıtlık bilincine girer miydi? Bir de onu da tartışmak ve konuşmak lazım. Bu kıtlık zaten bilerek yapılıyor. Başak dedik biraz önce. Retrolu Merkür'den bahsettik. Buğdaylar dedik. Ve bu aslında bu kışı buğdaylar açısından biraz zor geçireceğimizi söylüyor.
Hmm.
Fakat e, ben şuna da çok inanıyorum. Türkiye'nin toprakları çok verimli. Eğer bizler tarıma ve üretime yönelirsek ben bunu aşabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Yani sadece böyle korku pompalamak çok da sağlıklı değil diye düşünüyorum.
Peki astrolojik açıdan şimdi bu video yayınlan, yarın yayınlanmış olacak. İki gün önce Meksika'da e, uzaylılara ait olduğu iddia edilen bir takım fosiller, bir şeyler bulundu.
Evet.
E, bu tip, yani astroloji şunu öngörüyor mu? Böyle ilginç keşifler, ilginç buluşlar.
Tabii.
Bunu yirmi Eylül'le de birleştirdiğim için soruyorum.
Evet.
Ee, böyle bir dönemde miyiz? Amerika'da diyor ki ben de elimdeki NASA görüntülerini açıklayacağım diyor.
Aslında evet.
U F O'nun görüntülerini açıklayacağım diyor.
Evet. Ya bundan on yıl önce e, birisi bize gelse deseydi ki uzaylı var ya da U F O. E, hepimiz gülerdik, gülüyorduk da zaten. Şimdi farkındaysanız herkes ay hakikaten mi falan demeye başladı ve bilinç seviyeleri de değişmeye başladı. iki bin yirmi dört yılında biz bunu daha çok duyacağız zaten.
Hmm.
Özellikle iki bin yirmi beş yılında yeni gezegen keşiflerini duyacağız mesela. Dijital paraya geçiş duyacağız. Yani birçok şey olacak ve bunlar e, tabii ki biraz hani artık e, uzun zamandır saklanıp da artık hani bu zamana bilerek mi çıkartılmış bir şey bilemiyorum. Biraz önceki sorunuzu da orada tamamlayamadım. Evet, seller ve yağışlar e, maalesef ki devam edecek. Yani bizim ülkemizde de özellikle Ege bölgesinde e, Trabzon, Giresun, Rize, Ordu, Samsun, Artvin bölgeleri özellikle çok dikkatli olunması gereken illerimizden. E, ve Libya'da yaşananlar, Fas'ta olan deprem, yani bunlar e, Başak yeni ayının da Balık Dolunay'ını atlattık ama e, aslında etkilerindeyiz. Çünkü yirmi Nisan'dayız aslında biz hala. Hala yirmi Nisan'ı yaşıyoruz.
Ne demek o?
Güneş tutulması. Çünkü her güneş tutulması aslında zamanından beri baktığımızda Saros döngülerine hep bu tarz etkileşim veriyor. Ve o yüzden de on dört Ekim'deki tutulmada tabii ki biz e, maalesef ki değişen hava koşullarını, selleri, fırtınaları, taşan dere yataklarını konuşabiliriz.
Hmm. Deprem?
Yani e, mesela on dört yirmi sekiz Ekim arası, bunu panik olsun diye kimse söylemiyorum ama her tutulmadan önce bunlar söylenir.
Şöyle, evet, evet.
E, önce bir hafta öncesine dikkat, bir hafta sonra yine böyle mi bir risk var?
Hı hı. Aslında şöyle diyebiliriz, biraz göksel fenomenler sel ve yağışların çok olacağı bölgelerde toprak sarsıntılarına veriyor. Yani misal diyelim ki Trabzon'da oldu, örnek veriyorum. Or- orada bir etkileşim, yani o toprağın sarsılmasıyla olabilir diye düşünüyorum ama zaten hani Ege'yi çok konuşmaya gerek yok. Ege her zaman depremi deneyimleyen illerden bir tanesi. Ege'de evet bekleyebiliriz. Girit Adası'ndan gelecek, deniz açıklarından gelecek depremleri bekleyebiliriz ama ben çok büyük bir deprem beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz.
Beklemiyorum.
E, Astrolog Ayça Aydın'la birlikteyiz. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü orada hem deprem hakkında yorumlar yaptı Ayça Aydın hem de yirmi Eylül'den sonra neler olacağı konuştu. Konuşmaya devam ediyoruz. Bu ikinci videodur efendim. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok ikiye abone olun. İki kanalda abone olmanız bizler için çok önemli. Şimdi önümüzde bizi bekleyen on dört Ekim ve yirmi sekiz Ekim tutulmaları var. Biri güneş, biri ay tutulması.
Evet. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, ekonomiyi de soracağım ama doları altını soracağım ama nasıl etkileyecek? Yani bir dönem yerel seçimler yaklaşıyor. Mart'ın sonunda yerel seçimler var.
Hı hı.
Siyaseten daha kızışan bir ortam mı olacak?
Evet.
Ee, Millet İttifakı tarafında bir dağılma söz konusu. İYİ Parti diyor ki ben kendi adaylarımı çıkaracağım diyor. Baktınız mı mesela, merak ediyorum, Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a gibi gibi, işte Murat Kurum'a ismi geçtiği için söylüyorum.
Evet.
Bu tip isimlere baktınız mı? Yerel seçim öncesi Türkiye'yi neler bekliyor? Yerel seçimi kimler kazanır?
Şimdi yerel seçimlerle ilgili öngörümü aslında tam e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri zamanından hemen bir hafta sonra yapmıştım. Çünkü e, bunu söylediğimde bana çok kızıyorlar ama e, herhangi bir siyasi parti üyeliğiyle veya yandaşlığıyla ilgili değil bu durum.
Hı hı.
Sonuçta bizler gökyüzü okuyucularıyız ve bir öngörü yapıyoruz.
Evet.
AK Parti'nin haritası evet güçlü. Yani bunu inceleyen her astrolog zaten görecek. Yani bu benim gizem yarattığım bir durum değil ya da işte e, görüşle ilgili bir durum değil. E, AK Parti'nin haritası güçlü. Özellikle İstanbul ve Ankara haritaları üzerinde çok fazla çalıştım. İstanbul ve Ankara kesinlikle zaten AK Parti'de olacaktır.
Öyle mi? İki şehir diyorsunuz.
Astrolojik öngörüye göre evet iki şehir.
Yani bunu siyasetten arınmış astrolojik görüşlerinizle söylüyorsunuz.
Astrolojik evet, evet çünkü aynen çünkü AK Parti'nin bir kere artık bilmiyorum e, burada astrolojiden mi faydalandılar, neyden faydalandılar partiyi kurarken partinin haritası güçlü.
İki şehirde AK Parti'ye geçecek diyorsunuz.
Şimdi biz burada güçlü olan bir haritaya güçsüz diyemeyiz. Yani bu da hakka girmek olur. E, tabii ki herkesin şahsi fikirleri olabilir ama İstanbul ve Ankara şu anki pozisyonda Türkiye haritasıyla üst üste koyduğumuzda e, çok güçlü çalışıyor yerel seçimlerde. Ama adaylar açıklanırsa, adayların da haritaları üzerinde çalışırsak çok daha yüzde yüz bir öngörü tabii ki yapabiliriz. Tabii yüzde yüz demek de çok sağlıklı değil. Bir öngörüdür yüzde seksen beşe kadar ama e, burada özellikle Murat Kurum'un haritasını evet ben çok inceledim.
Hı hı.
E, Murat Kurum aday gösterilme ihtimali çok yüksek. E, Hulusi Akar'ın gösterilme ihtimali çok yüksek. E, Tevfik Göksu'nun gösterilme ihtimali çok yüksek. Ama nerelerde gösterilirler bilemiyorum. Hatta ben Sinan Oğan'ın da bir aday olarak gösterilebileceğini düşünüyordum. Çünkü haritası çok güçlü çalışıyordu. E, ya bir bakanlık bünyesinde bir liderlik yapabilir diye düşünüyordum. O şu an henüz gerçekleşmedi. Muhtemelen belki part, burada hani belediye seçimlerinde bir adaylık olarak çalışabilir. Bilemiyorum, açıkla.
Ekrem İmamoğlu'nun haritasına baktınız mı?
Ekrem Bey'in ben haritasını gerçekten çok tatlı bulmuyorum. E, aday olabilir ama kazanabileceğini öngörmüyorum.
Neden tatlı? Yani ne oluyor haritasında, ne var?
Şimdi haritasında iki buçuk sene çok zorlu döngüleri var aslında. Ödemesi gereken bedeller, karmik olarak da ödemesi gereken bedeller, geçmesi gereken testler ve sınavlar var. Farklı bir parti oluşumuyla bir partiye liderlik yapabilir şeklinde bir düşüncem var. Ben aday olarak gösterse de kazanabileceğini öngörmüyorum. Mansur Yavaş'ın haritası normalde on dört Mayıs'taki seçimlerde özellikle çok güçlüydü. O zaman çok güzel etkiler alıyordu mesela. Ama şu andaki yerel seçimlerde o etkileri devam etmiyor. O yüzden
Yani acaba İYİ Parti destek vermezse Mansur Yavaş seçilemeyecek mi diyorsunuz siz?
ben zaten aday olsa da seçilebileceğini düşünmüyorum kendisinin.
Ee, bu açıklamalarınız konuşulacak çünkü astrologların hep seçim tahminleri çok fazla gündem oluyor.
Evet.
Muhtemelen bu sözleriniz de çok fazla gündem olacak.
Evet.
Peki orada İYİ Parti'ye mesela baktınız mı? Meral Akşener'in son çıkışları, seksen bir ilde aday çıkaracağız söylemi. Bir yandan belki bu video yayınlandığında Özgür Özel adaylığını açıklamış olacak.
Hı hı.
C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısında Özgür Özel ve e, Altan Öymen'in yeğeni çıkacak.
Evet. Hı hı.
E, Kılıçdaroğlu koltuğunu korumaya devam edecek mi ve Akşener ne olacak?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok da fazla artık bir e, hani siyasette zamanı kalmadı.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet, ben e, açıkçası iki tarih çalışıyor. E, birincisi iki bin yirmi üç Aralık aylarında, yani artık yeni yıla doğru girerken ya bir ayrılış istifa kararı veya yerel seçimleri artık tamamladıktan sonra e, belki artık koltuğa veda edebilir. E, ben çok daha uzun ömürlü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, şimdi zaten e, AK Parti'ye katılacak partiler var. Yani bunların ayak seslerini yerel seçimlere doğru çok şaşırtıcı bir şekilde duyacağız. Özellikle on dört e, parti ismi gene vermeyelim de bizi yandaşlıkla <laughs> suçlamasınlar yine.
Mesela?
Ama birçok partinin ben AK Parti bünyesine katılacağını düşünüyorum artık yavaştan. Meral Akşener'in, Sayın Akşener'in aslında sağlık alanında çok sert açıları var. Biraz aslında inzivada kalması onun için çok iyi olur. E, zira evet, belki tek başına yine adaylık çıkararak yerel seçimlere katılma ihtimali de çalışıyor tabii ki ama tabii burada önemli olan e, nasıl bir aday çıkaracak, çıkardığı adayların haritaları neler, onlar üzerinden incelemek çok daha sağlıklı olur.
Hmm.
Peki dolar e, şu anda yirmi altı yirmi yedi o seviyelerde geziyor.
Evet. Evet.
E, faiz politikaları neticesinde işte biraz daha yükselmişti, bir tık daha düştü. Hı hı. Ama şimdi neler, ol- neler olacak? Yeni faiz kararında neler çıkacak? Onlar tartışılıyor.
Evet.
E, hem dolar hem altın özelinde neler bekliyoruz?
Şimdi dolar aslında e, belli bir seviyeye geldi. E, biraz geri çekildi. Yani her e, sektörde de bildiğimiz üzere ekonomist olsak olmasak da gördüğü yeri unutmaz diyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani ben gördüğü yeri çok unutacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki e, bu baskılanmaya çalışılır. Hani yirmi altı yirmi yedi ama ben artık hani tutulmalardan sonra çok da böyle hani
Tutulmalar finans piyasasını etkiler mi? Yani o zaman on dört ve yirmi sekiz Ekim'e dikkat diyorsunuz.
etkiler, biraz etkiler. Evet.
İki tarih.
Hatta borsa cephesinde de dikkat. Şu anda güzel gidiyor olabilir.
Birkaç gündür kötü.
Ee, evet.
Bunu çekerken de kötü.
Tamam.
Düşüş başladı yani.
Ee, o zaman başladı diyebiliriz biz buna. Çünkü Neptün efektleri çalışıyor. Neptün ne demek? Bir hayale kapılmak, bir rüya kurmak, o rüyanın peşinden gitmek aslında.
Ama borsa çok iyi kazandırdı hocam.
Parantez içerisinde Neptün çok iyi bir temizlikçidir.
İki senedir yani.
O yüzden yani bir anda sizi aşağı çekebilir. Evet, kazandılar. Ee, çoğu kişi, ben çok borsa yorumu yapmayı da sevmiyorum. Hani ekonomistler dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum ama borsa cephesi, dolar cephesinde yine de dikkatli olsunlar. Çünkü kağıt paraların miladı artık kalmıyor. Artık dijital paraya geçiyoruz. Artık bitti bunlar ama altın konusunda konuşacak olursak tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir.
Evet.
Ben sürekli aynı şeyi söylüyorum. Rekor üstüne rekor. Rekorunu tazelemeye devam edecek. Hatta yarınki yeni ayla beraber daha çok yükselecektir. Piyasalarda daha çok hareketlilik olacak.
Dolar mı yükselecek diyorsun?
Hayır, altın.
Altın yükselecek. Bu video tabii yayınlandığı gün yeni ay başlamış olacak. Onu hatırlatayım.
Evet, yeni ay başlamış olacak.
Ee, belki de altın yükselmiş ve sizi de haklı çıkarmış olacak.
Yani zaten altını bu saatten sonra çok tutamayız. Bitti o artık. Yani o bitti. Hani böyle bazen hani insanlar diyor ya işte hani şu, şu rakama gelsin alacağım.
Öyle mi?
Yok yani artık o rakamları göremeyiz. Minimalize düşeceği yüz lira veya yüz yirmi lira diyelim. Çok fazla düşmez artık. Yani altın çok güçlü artık ve iki sene boyunca bu güçlü noktasını koruyacak. Ama şöyle bir durum var. Bunun yanında gümüş de güçlü. Gümüş de çok güçlü bir emtia ama gümüş bence çok parası olanın yatırım aracı.
Hmm.
Çünkü siz gümüşü böyle çok minimalize alarak bir kar edemezsiniz. Hani iyi bir e, gümüş almanız gerekiyor. Ama altın mesela imkanı olan e, ufak ufak biriktirebilir mesela bunları. Ama sabırlı yatırımcı olmamız gerekiyor.
Kripto paralar?
Ben kripto incelemiyorum. Çünkü neden? E, Ethereum evet haritası çok güçlü. E, diğerlerinin doğum tarihleriyle ve kuruluş, daha doğrusu kuruluş tarihleri ve saatleriyle ilgili çok büyük yan-, yanılgılar var.
Kripto, Bitcoin ile Ethereum evet gayet güzel yerini korumaya devam eder. Bana göre iki bin yirmi dört yılında evet kriptolar çok güçlü olacak. Özellikle Ethereum ve X R P çok güçlü gözüküyor.
Ripple.
Evet.
Peki e şimdi yirmi sekiz Ekim'den sonrasını konuşuyoruz genelde ya. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı demek ve sonrasında nasıl bir dönem bizi bekliyor demek.
Hı hı.
Tamam, yerel seçimleri konuştuk ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından nasıl bir dönem bizi bekliyor?
Nasıl bir dönem? Şimdi şöyle, öncelikli olarak bu Koç terazi aksında olması bize anayasa değişikliğini madde halinde getiriyor.
Hı.
Tabii ki ben ilk dört maddenin değişeceğini düşünmüyorum. Bu bir astrolojik öngörüdür.
Tabii, evet.
Ee, aynı şekilde devlet cephesinden alınacak farklı kararlar e, veya bazı sırların, bir takım sırların halka açıklanması gibi artık yüzüncü yıl e, noktası, evet, bazı sırların artık gerçeklik algısıyla e, insanlara aktarılması ve bu noktada belki e, Sayın Erdoğan tarafından bir açıklama yapılması ve artık yavaş yavaş yaza doğru giderken Kanal İstanbul'un e, artık hayata girmesiyle beraber biraz e, halkın ikiye bölünmesi, belki toplumsal ayaklanmalar, çünkü Plüto Kova çağına giriyoruz.
Ha, sırlar açıklanacak diyorsunuz.
Plüto Kova demek toplumsal ayaklanmalar, halkın isyanı, seslerin daha fazla çıkması, sağlık çalışanlarının ciddi grevler yapması, e, belki emeklilerin e, bu konuyla ilgili e, belki gündeme gelecek yine eylemleri olabilir.
Hmm. Peki yani o zaman kritik tarih diyorsunuz.
Evet, yani şöyle diyelim, artık on dört Ekim'den sonra iki bin yirmi dört Haziran'a kadar hep bir karışıklık devam edecek diyebiliriz maalesef. Bu yarın gerçekleşecek Başak Yeni Ayı ile beraber sanatçılar, ne yazık ki sanat camiasında çok göz önünde olan kişilerin sağlık problemleri, bunların halk tarafından duyulması, e, tabii ki gaybı Allah bilir ama vefat haberleri alabiliriz.
Hmm. Peki bu dönemde özellikle işte bu video çektiğimiz andan itibaren bu iki tutulmadan en çok etkilenecek burçlar hangileri? Yani o özellikle şu dikkat etsin dediğiniz bir şey var mı?
Aslında şöyle, toprak elementlerine bence çok güzel gelecek. Ee, yani toprak ele...
Yani tutulma illa kötü değil.
Ee, yok, tutulma değil. Yarınki yeni ay, Başak yeni ayı toprak elementlerine aslında çok iyi gelecek.
Ha, yarın Başak yeni ay.
Ee, tabii ki sadece toprak elementin olarak bakmayalım. Toprak elementi de gezegenleri bulunan kişiler veya yükselen başaklar, güneş başaklar. Onlar çok kritik değişimler, kritik başlangıçlar ve hayatında yeni bir sayfa açmak. Belki e, toprak alımı uzun zamandır düşünüyorlarsa toprakla ilgili işler gündeme gelebilir. Kovalar bu yeni ayla gayet böyle artık <laughs> rahat rahat nefes almaya başlayacakları bir döngüye doğru gidiyorlar. Şu an artık en çok zorlanacak burçlarımız biraz Koç ve Terazi burçlarımız olacak ama tabii ki bu kişisel haritalarda değiştiği için hani ikimiz de aynı burçta olsak sizin haritanız başka, benim haritam başka olduğu için farklı gündemler olabilir.
Farklı olabiliyor diyorsunuz.
Toprak elementinde yerleşimleri olanlar veya bu grupta burçları olanlar sadece bu dönem sağlık alanlarına biraz dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki. Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
Siz e, <laughs> hepsini konuştuk.
Atladığımız bir şey var mı? Hepsini konuştuk herhalde ama ama şu ikinci videoyu izleyenler için depremi de tekrarlarsanız o önemli bence, rahatlatacak bir şey insanlara biraz.
Evet. Yani ben şu anda çok büyük göksel e, incelemelerde çok büyük bir deprem beklemiyorum. Bant aralığı Türkiye'de belki dört beş yine e, bu hep yaşadığımız bant aralığında olabilir. Deniz açıklarından gelecek depremler olabilir. Yine boğazlarla ilgili bir takım problemler de olabilir. Zaten Sayın Hakan Fidan'ın yaptırımları ile ilgili onu da hemen parantez içinde ekleyelim. E, dört beş bandında depremler gelebilir. Şu anda biraz Karadeniz bölgesiyle Ege bölgesi risk altında. Ama ben tekrar altını çiziyorum. Tabii ki Allah bilir, ben şu anda büyük bir deprem beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Astrolog Ayça Aydın'a çok teşekkür ederim. Estağfurullah, her zaman bekliyoruz. Kendi YouTube kanalı da var Ayça Aydın'ın. Onu da takip edebilirsiniz. Değil mi hocam?
Evet, tabii ki takip edebilirler.
O da yayında.
Bu sıralar bana şöyle bir soru çok geliyor. İsterseniz onu da söyleyelim.
Tabii.
Ee, Kerkük'le ilgili biliyorsunuz gündemimiz var. Şu an durulmuş gibi gözüküyor ama o durulmadı. O tekrar gündeme gelecek. Ee, Amerika Birleşik Devletleri zaten Kerkük'ü elde etmek istiyor.
Ha.
Amaç, nihai amaç o. Ee, ama Kerkük ve Musul'u koşulsuz kaybedecek. Ee, iki bin yirmi dört yılı ve iki bin yirmi beş yılı, yirmi dörtte ikinci yarısında daha güçlü çalışıyor. Bence Türkiye sınırlarına artık Kerkük, Musul katılmış olacaktır.
Katılmış olacak diyorsun. Peki. Bombayı sona sakladınız.
Onu çok soruyorlardı. Ee, hazır aklıma gelmişken de onu söyleyeyim dedim. Çünkü Yunanistan, A B D, Fransa, İran, e, hepsi onlar Türkiye'ye saldırma peşindeler. Kendi kendilerine silahlanıyorlar, fonlanıyorlar vesaire. Ee, aslında Türkiye hem havada hem karada artık çok güçlü bir noktada. Bunun belki toplum olarak çoğu, e, çoğumuz farkında olmayabiliriz ama çok güçlü bir noktada artık. E, ve o yüzden de Amerika Birleşik Devletleri Kerkük'ü elinde tutamayacak. E, Ermenistan zaten Karabağ'ı kaybettiği için de bir saldırı peşinde ama İran'la belki ilerleyen dönemlerde Türkiye arasında e, bir problem olabilir.
Olabilir diyorsun. Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı yazın mutlaka. Ne kadar çok yorum yazarsanız algoritmalar geri o kadar çok videolar ön plana çıkar. Desteğiniz bu yüzden çok çok önemli. Ne Var Ne Yok kanalında katıl butonu var. Katıl butonuna da katılabilirsiniz diyelim. Ne Var Ne Yok ikide de yakında canlı yayınlara başlayacağız. Her gün canlı yayınlarla karşınızda olacağız efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.